Cezaevlerinin çok fazla dolduğunu ve bir toplumsal barışa ihtiyaç bulunduğunu dile getiriyordu. Ve geçmişte verilen cezaların büyük bölümünün de bugün hapiste olan, yani FETÖ nedeniyle tutuklu olanlar tarafından verildiğini, dolayısıyla bunun yeniden ele alınması gerektiğini belirterek beş yıllık bir blok indirim süresi hani öngördü bütün cezalarda. Yani cezaya tabi hüküm e, kaç yılsa işte. Şimdi e, buna ama Adalet ve Kalkınma Partisi çok sıcak bakmadı. Onun ilk önce birinci pakette olup olmayacağı tartışma konusuydu. Birinci paket infaz düzenlemesini kapsamadı. Onun dışına çıkartıldı. İkinci pakette getirileceği belirtildi ama Adalet ve Kalkınma Partisi o dönemde M H P'nin bu teklifini hiç olumlu ve sıcak bakmadı. Hatta Anayasa Mahkemesi'nde dönüp başlama affına dönüşeceğini bile ifade etti. Fakat aradan geçen zaman içerisinde Milliyetçi Hareket Partisi de meclise sunmuş olduğu bu teklifini geri çekti ve o dönemde Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli, e, biz bunu geri çekiyoruz ama donduruyoruz, yani bunu vazgeçmiş değiliz, bundan kesinlikle geri adım atmış değiliz ama donduruyoruz e, diyerekten bir tarafta bıraktı. Fakat bu dönemde ilginç bir gelişme yaşandı işte son dönemde ve Adalet ve Kalkınma Partisi M H P'nin teklifini de, yani o beş yıllık indirim teklifini de ikinci pakette getirmek için hazırlık yaptı, infaz düzenlemesinin içerisine koymaya karar verdi. Ve bunu getiriyor dersek bu şunu getiriyor, yani belirli bir tarihe kadar olan suçlarda veya belirli bir tarihe kadar ceza almış, hüküm almış kişiler o tarihten önceki suçlarına ilişkin cezalarında beş yıllık beş indirim yapılıyor. Yani ceza ta, cezaya tabi sürelerinde beş yıllık bir indirim yapılıyor. Diyelim ki on yıllık bir ceza aldıysa onun beş yılı düşüyor. Geri kalan beş yıl üzerinden diğer işlemler yapılıyor. Ve Milliyetçi Hareket Partisi bunun için bir süre de belirlemişti. E, iki bin on sekiz tarihini hedef almıştı. Yani on dokuz Mayıs iki bin on sekiz tarihinden önce işlenmiş suçlar açısından e, ele alıyordu. E, şimdi anladığımız kadarıyla veya aktarıldığına göre Adalet ve Kalkınma Partisi bunu yeniden düzenliyor. Yani on dokuz Mayıs iki bin on sekizde biraz daha yakın bir tarihe çekiyor. E, ondan sonra, ondan önceki suçları kapsama alıyor. Ama bununla birlikte kendi düzenlemesini de getiriyor şimdi. Peki bunu bir e, toplumsal tespit üzerine e, gündeme getiriyor M H P. Bir toplumsal ihtiyaçlarını e, okuduğunu anlıyoruz. Partinin nedir? Onu dair verdiklerimiz. Şöyle dün Sayın Fethi Yıldız'la konuşurken ki kendisi Milliyetçi Hareket Partisi hukuk işlerinden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı ve onun ifadesi daha iyi anlatıyor. Diyor ki bu cezaların ağırlıklı bölümü bugün hakim ve savcılık meclisinden atılmış, FETÖ nedeniyle tutuklanan ve yargılanan ve ceza almış kişiler tarafından da verildi. Toplumun barışması, yaralarının sarılıp tedavi edilmesi gerekir. Oruçlu, uyuşturucu baronu ile torbacılık E, Şanlıurfalı çocuğa aynı cezayı vermemek gerekir. Dolayısıyla burada bir toplumsal barışı sağlanması gerekir diyerek M H P aslında beklentisini söylüyor. Ama burada asıl önemli olan şu, iki yüz bin, iki yüz yirmi bin civarı olan ceza kapasitesinin bugün üç yüz bini aşmış olması, yani yüz binlik bir fark fazlalık olması ve bu kapasitenin artık taşınamıyor duruma gelmesi. Zaten Adalet ve Kalkınma Partisi'nin yeni hazırladığı teklifin ana teması da bundan oluşuyor. Ee, yine yazınızda detaylarını anlatmışsınız Muharrem Sarıkaya. Taslağın içinde neler var onlara da biraz değinelim. Ee, toplumsal barış meselesinden bahsettiniz ama bir örnek üzerinden de uygulama anlatıyorsunuz orada bu ve taslakta neler e, getiriliyor diye. E, bunları da biraz dinleyelim ister, sonra işin hukuki boyutunu soracağız. E, Doktor e, Avukat Rezan çok kısa bekliyor. Evet. Çok kısa hemen anlatayım ki mevcut durumda cezanın üçte ikisinin e, infaz kurulunda geçirilme zorunluluğu var. Yani on iki yıllık bir ceza aldıysa bunun sekiz yılı zorunlu olarak kalması gerekiyor. Ondan bir yılda e, denetimli serbestlikten düştüğü için yedi yıl hapis cezası olarak çekiyordu. Yani yeni uygulama buydu. Ama hükümetin hazırlamış olduğu taslak teklifte iki uygulama e, getiriliyor. Bunun hangisini tercih edileceği şu an için bilinmiyor. Ve bunlardan bir tanesi bir bölü iki oranında cezanın indirilmesi. Geri kalanı da beşte birinin zorunlu olarak yatırıldı. Pardon, dörtte üçünü yatırıldı. Beşte birinin e, çekilme zorun, e, affa uğraması veya indirime uğraması, af demeyelim, bu böyle yanlış bir ifade. Beşte birinin indirime uğraması, onun üzerine de bir yıllık şu an uygulanan denetimli serbestliğin iki yılı çıkartılması. Örnek üzerinden gidersek, yine on iki yıl üzerinden gidersek, eğer birinci uygulama tercih edilirse altı yıl hapiste kalma zorunluluğu var. Orada bir infaz indirimi öngörülmüyor. E, pardon, orada bir denetimli serbestlik indirimi e, söz konusu değil. Ama eğer ki beşte bir veya dörtte üç yatma zorunluluğu olarak e, uygulanırsa burada da on iki yılın önce e, beşte birini alması gerekiyor ki bu ortalama olaraktan iki buçuk yıl kadar süreye denk geliyor. O dokuz buçuk yıla düşüyor. Artı iki yılda denetimli serbestlik getirildiği için e, ceza süresi yaklaşık işte yedi buçuk yıl veya yedi yıla yakındır süre hapiste kalması gerekiyor. Yani birinci uygulamayla ikinci uygulamanın on iki yıllık bir cezadaki farkı bir yıllık daha fazla hapsi öngörüyor. En yüzde elli uygularsa altı yıl yatacak, yarısı on iki yıl üzerinden, ama E, beşte bir e, oranında veya dörtte üç diye nitelendirdiğimiz yatma zorunluluğu oranında uygulanırsa da yedi buçuk yıl kadar bir süreye denk geliyor. Bu da yalnız bir şey daha getiriyor. E, ikinci uygulamadaki ağırlıkla üzerinde durulan nokta o. Herhangi bir şekilde ceza almış kişiler o cezayı çekmeden veya hiçbir şekilde hapishane yüzü görmeden salıveriliyordu. Dolayısıyla bunda özellikle dört yıllık bir ceza aldıysa veya işte altı yıl, sekiz yıla kadar olan cezalarda çoğunlukla e, yarı açık cezaevini görüp gidiyordu. dört yıl almışsa hiç cezaevi yüzü görmüyordu çünkü e, üçte ikisini e, çekmek zorunda kalıyordu. Üçte biri de zaten şeydi, üç yıl ayda, iki yılda zaten e, bir şekilde iyi halden ve denetimli serbestlikten düşüyordu. Geri kalan bir yılı da yarı açık cezaevini hiç cezasını çekmeden salıveriliyordu. Elbette bu yeni getirilen sistem eğer ki birisi suç işlediyse hiç hapishaneye girmeden, mahkeme kapısından direkt salıverilme yönüne gitmeden bir uygulamaya gidilmesi kararına varılmış. Dolayısıyla suç işleyenin muhakkak hapishane yüzü görebileceği bir sistem getiriliyor. Bu sistemde biraz önce söylediğim gibi o beşte birlik indirim ama dörtte üçünü muhakkak cezaevinde geçirmek. Yani ise ceza süresinin dörtte üçünü yatma şekli. Dolayısıyla arasında yeni bir şey yok. Bir de infaz hakimliği getiriyor. Bir de infaz hakimliği getiriyor. İnfaz hakimliği de şu bugüne kadar uygulanan bir kurumdu ama o kurumu bir türlü hayata geçirilemiyordu. Bu kurumu hayata geçiriliyor ki bu da e, iyi hal indirimlerine ilişkin düzenlemede önemli bir yer tutacak. Çok teşekkür ediyorum Habertürk yazarı Muharrem Tecikaya e, bu taslağı e, içindeki e, teklifi detaylandırdı bize, yazısında da e, değinmişti. E, bu işin tabii siyasi açıdan e, hangi noktada bulunduğuydu ve bir taraftan da hukuki boyutunu e, konuşmak istiyoruz. Vakit el deyince e, hukukçu doktor Vezan Aközdemir katılıyor. Düzeltmiş yayını. Merhaba, hoş geldiniz. Hoş bulduk, iyi yayınlar. Teşekkürler Vezan Bey size. E, iki sorum var. E, hızlı da gitmeyi umuyorum vaktimizde doğru kullanmak adına. Birincisi e, nasıl bir toplumsal resim var karşımızda? E, konu Ankara'nın gündeminde, e, toplumun da gündeminde olduğu için orada da e, Ankara'da da konuşuluyor. Cezaevlerindeki durum ne? Nasıl bir toplumsal resim var karşımızda? Şey, şatika pozisyonu ne? Tabii bunu çok kısa sürede açıklamak mümkün değil. Bunun için Yılmaz'dan bir program yapmak lazım. Eğer çok daha kapsamlı ve çekik gibi şeye. Aday havlanın koyuyla iyi bir çalışma başlatır içe yargı reformu sonrasında infaz kanunu değişikliği ki akademisyenlerden, bilim adamlarından, İbn-i masaj makamlarında Görüş aldı. Bu çok kıymetli saygındı. Bu kapsamda bizden de görüş onun da biz yaklaşık bu düzenlemeyi üç dört saat falan konuştuk üzerinde. E, birkaç meslektaşımızla birlikte Mevzuat Genel Müdürü Sayın Yağız Acar Beyefendi, Yardımcısı Mehmet Bey, e, çok etraflıca konuştuk. Görüş ve önerilerimizi ilettik. Sayın Bakan iletmek üzere paylaştık. Dolayısıyla düzenlemenin o haline de vakıf ve muttali olduk getirilmek istenen düzenlemenin o haline. Bu konudaki değerlendirmemizi de kapsamlı bir şekilde ilettik Sayın Bakan'la paylaşılmak üzere. Şunu özellikle söyleyeyim, bize anlatılan ve bizim yaptığımız çalışmalarda şu çok net tartışmaya mal vermeyecek kadar aşikar. Türkiye'de evet cezai bu temel evrensel prensibi caydırıcılık bölüsü ama bir diğer önemli husus da cezaların hakça, insanca, insanoğluna yaraşır şekilde e, çektirilmesi, infaz evrensel prensibi de bu. Şu an bizim ceza evlerimizin kapasitesi yüz yirmi bin, an itibariyle yaklaşık üç yüz bine yakın bizim kütüklü olup hükümlü ve hüküm özlü e, an itibariyle ceza infaz kurumlarımızda kişi var. Dolayısıyla bu da yani koğuşlarda iki buçuk ile iki buçuk katlı bir kapasite aşımının söz konusu olduğunu gösteriyor. Bu yönüne bakarsak aslında bir toplumsal ihtiyaçmış gibi görünüyor. Fakat bunun felsefesinin topluma çok iyi anlatılması lazım. Orada da etraflıca e, görüşlerimizi değerlendirmek fırsatı bulduk. Çok da kıymetli bir imkandı bu. Orada da söyledik. Bunun felsefesini iyi anlatılması lazım. Niçin toplumsal bir ihtiyaç? Cezanın infazının hakça, insanca, insan onuruna yaraşır şekilde infaz edilmesi evrensel prensip olduğu için. Birinci problem bu. İkincisi, Sayın Sarıkaya yazmış, çok kıymetli bir gazeteci. Ben de takip ediyorum kendisini. Çok değerli gerçekten. Fakat bizim e, o gün itibariyle bir kısa zamanda, yakın vadede bir bu görüşme, bir istişare söz konusu oldu. Meslektaşlarımız da var, başkaca olgulamacılar. Milliyetçi Hareket Partisi'nin teklifinin düzenlemene yer olacağına ilişkin bir değerlendirme yapılmadı. Yani teklif anlatılır, tabii şöyle anlatıldı bize: şartla salıverme bir bölü ikiye inilecek. Denetimi serbestlikle üç yıla çıkacak. Bundan önceki suçlar için, yani altı yıl ceza almış olan bir kişi katalog suçlar tek tek sayıldı. Bunların istisna olmak kaydıyla şartla salıverme üç yıl, denetimi serbestlikle üç yıla çıktığı için cezaevinde kalmamış olacak. Bir defaya mahsus olmak üzere geri yetki olarak böyle bir düzenlemenin masada olduğu söylendi. Bu uyuşturucu suçları, cinsel suçlar, terör mücadele kanunu kapsamında işlenen suçlar, mükerrirler, yani yeniden suç işleyenler ceza süresi içerisinde ve devlet aleyhine işlenen suçların kapsam dışı olduğu da katalog suçlar şeklinde sayma metoduyla tek tek sayılmış ve böyle bir düzenleme hedefi var. Bu bir çok önemli olduğu için söylüyorum. Bundan öncesi için tekraren söylüyorum. Şart verme iki bölü üçten bir bölü ikiye gelecek. Denetimi serbestlikle bir yıldan üç yıla çıkacak. Yani altı yıl ceza almış olan bu katalog suçlar söz konusu değilse e, bu infaz kanundaki değişiklik nedeniyle tahliye onarımı imkanı söz konusu olacak. Milliyetçi Hareket Partisi'nin cezanın miktarından beş yıl düşürülmesine ilişkin e, teklifi e, orada bir tezahür bulmamıştı. Yansıması yok. Zaten kanaatimce bu bir özel af olur. Çünkü ceza miktarını direkt düşürüyor ve üç bölü beşe iki yaş, otuz altmışa iki açma. Ceza kap bu konuda açık. İkincisi şu, bundan sonrası için infaz kanunda köklü değişiklikler yapıyordu. Şartla salıverme bundan sonrası için iki bölü üçten bir bölü ikiye gidecek.
Denetimi serbestlik ise şart ve salıverilmesi için içeride yatılacak sürenin bir bölü beşi olacak. Buradaki hedef de şuydu. Ceza miktarı ne olursa olsun. Geçmişe dayalı böyle bir değişiklik yapıyoruz. Sorusları affa benzeyen bir infaz kanunu değişikliği yapıyoruz ama bundan sonra da üç ay bile ceza alsa, cezası ertelenmemişse, hükmün açıklanması geri bırakılmamışsa cezaevinde kalsın. Yapanın yanına kar kalıyor mantığı olmasın e, ve cezalar caydırıcı olsun, kadik olmasın diye iki ana tema vardı. E, bu iki kapsamlı değişiklik var. Onun dışında tabii çok uzun konuşabileceğimiz ama birer cümleyle hızlı geçeyim. İnfaz haklarını etki elpası.